Peki bu acaba birisi gelmiş ama yani herhalde.
Çiçekler taze yalnız.
Evet, çiçekler birileri gelmiş yani.
Yani şunlar taze çiçek muhtemelen
Evet. Valla yani benim ne hissettiğimi zaten şöyle söyleyeyim sana. Yani aşağı yukarı birlikte yani sayısını hatırlamadım. Bir sürü filmimiz var yani. Ben hep onun oğlunu oynarım. Yani zaten kırk senem ondan, yani yaşım elli altı şu anda benim. Yani aşağı yukarı on iki yaşındayken ilk filmimizi beraber çektik Gülsüm Ana. Orada da oğlunu oynuyordum. Yani bu ne demek oluyor? kırk altı sene önce, kırk, kırk, kırk dört sene önce ilk filmimde beraber oynadım ablamla. Gene annem oynamıştı benim. Yani ben annemi ablam kadar görmedim yani. Yani annemle beraber, babamla beraber olamadım. Zaten babam, babam çok küçük yaşta öldü. on iki yaşındaydım öldüğü zaman. Yani ben ablamla beraber olduğum kadar hiç kimseyle beraber olmadım. Tabii ki onun yokluğu benim için çok büyük bir eksiklik yani. Gerçekten çok büyük bir eksiklik yani. Çünkü benim iki tane çocuğum var. Bir tanesi otuz bir yaşında kızım var. Onun adı Fatma Girik. Bir tane de oğlum var. O da üniversite öğrencisi. O da yirmi iki yaşında. Onun adı da Günay Girik. Yani bunların olmasına vesile olan kişi benim ablam. Yani bunların dünyaya gelmesinin sebebi benim ablam zaten. Yani benim aslında yani şöyle söyleyeyim yani benim on iki yaşından itibaren babam öldükten sonra benim yani yegane yani varoluş sebebim ablam zaten yani. Onun için tabii ki ablamın yokluğunu çok hissediyorum yani. Çok çok özel duygu bunlar yani. Bunlar anlatılabilir şeyler değil. Yani burada da görüyorsun yani işte insanların vefasızlığını. Yani şimdi İstanbul'da bir şey varmış, bir anma töreni falan düzenlenmiş ama yani bunun yani aslında yani burada kabri başında yapılmış olsaydı eğer çok daha bence iyi olurdu. Yani buraya çünkü gönül vermiş bir insan yani. Yani Zeki Paşa'dan sonra, Zeki Müren'den sonra yani şurayı Bodrum dediğin zaman, Torba dediğin zaman özellikle Fatma Girik'ten anılır yani Bodrum. Yani Bodrum'un bence artık bir sembolü, bir simgesi haline gelmiş bir insan Fatma Girik yani. Gerçekten Bodrum'u Bodrum yapanlardan bir tanesi. Torbayı torba yapanlardan bir tanesi. Onun için yani şurada keşke gelip de burada yani bu kabrinin başında yani böyle bir anılsaydı.
kesinlikle ama ben Fatma Hanım'ı çok eskiden tanıyorum. Fatma Hanım'a judo karate dersi veren benim hocamdı. Ne bilmem ne film.
Abi seni çekiyoruz Zabıta abi. Sadece seni çekiyoruz şu anda. Sen çıkıyorsun kamerada. Canlı yayındayız. Yaşar abi. Abi canlı yayındayız da.
Arzu kollarımda yalnız sen, sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim. Dudaklarımda arzun, kollarımda yalnız sen, sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim.
Aa, onlar bize gülüyor.
Günüme, geceme eş, gözümde yaş yine ben, sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgilim. Sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgilim.
Polis bizi çevirir mi?
Ömür boyunca kalbimde sevdiğim ben, benliğimde yalnız ben, ben olayım sevgilim. Bütün ömür boyunca kalbimde sevgilim ben, benliğimde yalnız ben, ben olayım sevgilim. Günüme, geceme eş, gözümde yaş yine ben, sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgilim. Sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgilim. Ben olayım sevgilim. Ben olayım sevgilim.